Birinci soruda B ve C köşelerini sol tarafta uzatarak birleştireceğim. Burası 90 derecedir. Burası 30 derecedir. Burada 30 60 90 üçgeni oluştu. Büyük üçgende 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı burası 8'dir. 60'ın karşısı burası 4 kök 3'tür. 2 kök 3'e gitti. Buraya 2 kök 3 kalır. Küçük üçgende 30'un karşısı 2 kök 3'ün yarısı kök 3'tür. Kök 3'ün de kök 3 katı burası 3 birimdir. 8'den 3 gitti. X'e de 5 kalır. Bursa. İkinci soruda BD köşegeni çizilecek olursa bu uzunluğa x diyelim. X'i Pisagor'dan bulacağım. X kare eşittir 1'in karesi artı 2'nin karesi. X kare eşittir 5'tir. X de buradan kök 5'tir. Bakın alttaki üçgende 3'ün karesi 2'nin karesi artı kök 5'in karesine eşittir arkadaşlar. O yüzden 3'ün karşısındaki bu kenar 90 derecedir. Üçgenlerin alanlarını bulacak olursak bu üçgenin alanı 1 çarpı 2 bölü 2'den 1'dir. Alttaki üçgenin alanı 2 çarpı kök 5 bölü 2'den kök 5'tir. İkiler gider. Toplarsak cevabımız kök 5 artı 1 bulunur. A şıkkı. Üçüncü soruda karenin tüm kenarları eşittir. Deltoid'de de BC ile CD eşittir. Karede bu köşe 90 derecedir. Bu açı kaç derece oldu? 130 oldu. O zaman ikizkenardan bu açılar 130'dan 180'i çıkarttım. 52'ye böldüm. 25, 25 bulunur. Bakın bu üçgende 2 iç bir dıştan alfa 40 ile 25'in toplamına eşittir. O da 65'tir. E şıkkı. Dördüncü soruda BD köşegeni çizilecek olursa bu üçgen 30 60 90 üçgeni olur. 8'in yarısı 4 olmuş. Bir de 60 derece var. Burası 30 derecedir. 60'ın karşısı 4 kök 3'tür. Bu açı 30 derecedir. B'den aşağı dik indirecek olursak burası 60 derece bulunur. 30'un karşısı 2 kök 3'tür. 2 kök 3'ün kök 3 katı da burası 6'dır. Bakın 6 artı 2 kök 3'ün 6'sı sağda kaldı. O zaman buraya ne kalır? 2 kök 3 kalır. Bu üçgeni inceleyecek olursak kenarları eşit 45-45 üçgenidir. 45-45 üçgenine göre 2 kök 3'ü kök 2 ile çarparsak x bulunur. Buradan cevap 2 kök 6 gelir. C şıkkı. Beşinci soruda BD köşegeni çizilecek olursa burada 120 özel üçgeni oluşur. 120 30 30. Özelliği burası 2 kök 3'tür. C'yi sağa doğru uzatıyorum.
D'den de dik indiriyorum. Bu açı 30 derecedir. Burası 60'tır. 30'un karşısı 1'dir. Burası kök 3 kadardır. Büyük dik üçgende bu kenara bulacak olursak buraya A diyorum. A kare artı 1'in karesi eşittir 2 kök 3'ün parantez karesine. Buradan A kare artı 1 eşittir 12. A kare eşittir 11. A da buradan kök 11 bulunur. Yani bu uzunluk kök 11'miş. Kök 11'den kök 3'ü çıkartırsak arkadaşlar x'e ne kalır? Kök 11 eksi kök 3 kalır. A şıkkı. Altıncı soruda ADE eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgenin tüm kenarları eşittir. Deltoid'de de AB ile AD kenarları eşittir. Eşkenar üçgenin açıları 60'ar derecedir. Bakın bu açı 110 derece oldu. 110 ise taban açıları eşittir. İkizkenar üçgen oldu. 110'un taban açıları 35 35'tir. Burayı da 60'a tamamlayacak olursak nedir? Alfaya 25 derece kalır. C şıkkı.